O ne? Bir tane Barbie'li toy box aldık. Bakayım bir dışına. Ne çıkacak acaba içinden? Bu toy box'un dışı biraz daha değişik. Barbie resmi var üstünde. Az önce Hot Wheels'lı olandan bir tane Hot Wheels'lı silgi çıktı. Melisa silmenin denemesini yapıyor. <laughs>
Şimdi bu ya?
Aa, çok karaladın ama. Ama siliyor gerçekten. Evet. Şu kutudan ne çıkacak? Ona da bir bakalım mı? Evet, burası tertemiz oldu. Bir silgiye bakabilir miyim? Evet, kesinlikle silgi. <laughs> Şuna bir bakalım bir de ne çıkacak acaba ondan?
Açamadı.
Bunda az önceki çıkan bonibonlardan çıkmıştı. Bunu açmayalım. Bunu sonra açalım, tamam mı? Ya da açalım. Bonibonlarımıza bakalım. Onu çok merak ediyorum. Bakabilir miyim bir? Yapboz galiba.
Evet, yapmak.
Yapboz mu çıkmış? Senin üzerinde ne var? Bir bakabilir miyim? Yapıştırma. Kirpi yapıştırması. <laughs> Şunu açalım bir. Evet, anneanneden kalmış. Klinikte oynuyordun. Heh, dişimle açtım. Şimdi bu bir yapboz. Ne yapbozu acaba? Şu kağıda bir bakalım mı? Açamadım ya. Ne yapbozu acaba bu? Var bebekler var. Bizimki hangisi? Açsana bir.
Tamam, tamam.
Hı? Açmaya çalışıyorum ben de. Arkada dur bakayım. Açamadıkça daha da merak etmeye başladım. Ay. Gerçekten. <laughs> Silgiyi mi deniyorsun?
Evet. Aa.
Hı. Güzel siliyor mu?
Yok, ya girmiyor.
Güzel silmiyor mu?
Evet.
Niye? Bence güzel siliyor ama silgi çok kirlenerek siliyor. Değil mi?
Niye giyiyor?
Çünkü yani silgi çok kaliteli olmadığı zaman kendisi kirlenerek siliyor. Ben hala paketi açmaya çalışıyorum, biliyor musun? Melisa, alt çekmecede makas var, getirebilir misin? Ama dur dur, açtım, gel. Açtım. Evet, şimdi içindekileri çıkartabilir misin?
Ne? Ne? Bakalım.
Bunlar toy box'ların çöpleri. Çıkartamadın mı?
Ne?
Allah Allah. Gel, çıkarttım ben, gel.
Çok soymuş.
Çok zorlandık gerçekten. Heh. Diğerlerini de çıkart. Bizimki galiba şundan galiba. Kirpimiz. Nasıl birleştireceğiz bunları ya? Kaç tane parça var?
Neredeymiş?
Tamam tamam, sen birleştir. Hala var mı içinde?
Evet.
Kaç parçalı? Hala çıkartamadık değil mi? Evet, son parçayı da çıkarttık.
Çıkarttım.
Hı, pardon, son parça şimdi çıktı. Bunları nasıl birleştireceğiz?
Nerede? Yarın.
Hı.
Bu.
Aa, aferin. Nasıl yaptın?
Denge. Bu. Tamam mı?
Aa. Aa, yok, o öyle değil. Döndür, bir daha yap. Şöyle yap. Hı. Evet. Sonra burada ayakları var değil mi kızların? Bu da kafaları.
Sen nerede bu?
Nerede? Bir bakalım. Şimdi bu bakayım parçasına.
Ben
Yapamadım ki, öyle değilmiş.
nasıl yapıyor? Şimdi bu Baksana kendi.
Orada bak kızların eteğiyle bacakları var.
Bir dakika, tamam mı? Bir dakika var. Ben yapamadım.
Bu buranın mı? Tak bir oraya. Oranın mıymış? Evet, kızların bacakları herhalde orası. Ayakları ve bacakları. Bakayım.
Bak.
Evet, evet. Oldu ama. Oldu, oldu.
Yapamadım da oldu. Ne oldu? Ne yapıyorsun?
Bu parçalar birbirine çok güzel geçmiyor ama. Çok kaliteli değil doğal olarak.
Anne, bu nasıl?
Evet, Melisa da yapmaya devam ediyor. Evet, doğru, aferin.
Bu?
Bakayım. O üste gelecek herhalde. Daha üstte. Yok yok yok. Yok şimdi değil. Daha daha üstte. Bittiğindeki parçası.
Bu?
Bu.
Ne? Bu?
Yapamadım ki.
Değil Bakın. Böyle.
Döndür bir. Döndür döndür. Şuraya koy.
Ayakkabı.
Aa, aferin.
Çıktı.
Geri çıktı. Sen yapabilirsin bence. Evet, şu an birazcık bir sabrı öğreniyoruz.
Oldu.
Evet, sabırlı bir şekilde yapmayı öğreniyoruz.
Ne ya? Aa.
Yok şimdi bak burası böyle düz gidiyor ya, buraya düz gelecek bir parça lazım. Böyle girinti çıkıntı olmayacak. Mesela.
Anneanneye tutayım mı?
Bak şunu şöyle takalım mı Melisa?
Anneanneye tutayım mı?
Götürelim. O kızın kafasını tak bakalım bir.
Tamam.
Hı. Oldu. Kızın gözleri nerede? Yüzü nerede acaba? Şurada olabilir mi bak? Bak. Gözleri, yüzü. Hı. Döndür. Şuraya takılsın. Döndür ama döndür. Heh.
Koyayım.
Şöyle.
Aha.
Değil mi? Evet. Bunlar ayakları herhalde. Evet.